uyanıyorum. Tuvaletimi falan yapıyorum. yemeğimi yiyorum. Mecbur olduğum için yoksa onları da yapmam. Gerek yap. E, mecbur olmasam yapmam onları da. Sonra oturuyorum işte. Telefonla falan oynuyorum. Yoksa duvarları izliyorum. Akşam olmasını bekliyorum. Akşam olunca işte uyku saatini bekliyorum. Uyuyorum. Genelde elimde ise geç saate kadar oturuyorum ki gün hemen bitsin. Bütün gün boyunca uyuyayım. Böyle geçiyor günler. Okula gidiyor muydun peki? Okula gidiyordum. Ne, hangi bölüm okuyordun? E, lojistik. Peki denildiğine göre banyoyu da yapmıyorsun. Neden? Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dediğim gibi elimde olsa yemek de Tuvalete de gitmem. Onlar mecbur olduğum için yapıyorum. Önce banyo kırdın. Şimdi peki ya bunun bir nedeni var mı? Dediğim gibi işte yapmak istemiyorum bir şey. Ne olmasını istiyorsun? Yani bir hayalin falan var mıydı? Yok. Hiçbir şey yok. Bir şey olmasını istemiyorum yani. Düzelmeyeceğim de yardım falan istemiyorum. Kendileri çabalıyor işte bir şekilde ama... Boşa. Yani bu şekilde sen daha iyi Ya yani ben istemiyorum yaşamak. Yaşamak istemiyorum derken dışarı çıkıp bir şey yapmak istemiyorum yani. Ben burada oturacağım. Anladım. El yani... Daha mı uzundu? Daha uzundu kestik. Evet, daha zor kestirdik. Yani kısaca işte hayatın hayat mükemmel değil. İnsanlar zaten şey der yani. ...işte hayat inişli çıkışlı ama güzel. Ben tam tersini diyorum işte güzel değil inişlerini istemiyorum, çıkışlarına değmem.